Selamlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Şimdi e, bugün halılarımı yıkamaya başladım. Geçen gün de Nilhan'ın yatağını boyamıştım. E, boyam yeterli olmadı ama e, temizlik boyası atacağım için zaten çok da sorun teşkil etmedi. Yatağın yüzü güldü. Bugün de yatak odasından başladım. Nilhan'ın odasındaki halı, antreler, ondan sonra mutfak halısı şöyle bir üstünden geçtim. Salon halım çok pisti çünkü diğer evimde oturma odasında kullanmıştık. Ve gerçekten hani çok kötü durumdaydı. Ee, Tyson'ın e, bu tuvalet durumlarından dolayı e, antredeki halı çok kirlenmişti. Aslında amacım onu yıkamaktı. Makineyi açmışken hadi dedim hepsini bitireyim. Deterjanım biraz yetersiz. Biraz önce Migros'tan sipariş verdim bir tane daha. Ama o gelesiye kadar yetecek gibi. Ne olur ne olmaz diye yedek alacağım onu da. İlk önce salon halısını yapacağım. Sonra da koltuklarını daha önce hiç yıkamadım. Daha önceden silmiştim. Bir kere sildim onu da evlendiğimden beri. Çünkü hep kapısı kapalıydı. Sadece bir tane evimde e, salonun kapısı yoktu. Zaten orada kirlendiler.
Neyse, e, sandalyeler de aynı şekilde, onları da yıkayacağım. Yettiği yere kadar, yetmediği yerde başka bir temizlik maddesiyle yıkamaya devam ederim diye düşünüyorum. Ama buraya akşam olmadan halısını halletmek istiyorum. Koltuklar yine bir şekilde olur da halının lekeleri gündüz vakti daha iyi görünüyor. E, koltuklarda da taşınma sırasında e, şeyler olmuş. İşte belli yerleri sürtmüş falan filan. O yüzden kötü görünüyor yani. Kirli. E, silmeyle uğraşacağım ama makineyle hemen cırt cırt yıkayacağım. Orada üstümdeki de karış karış, bakar mısınız? <laughs> Temizlik yapıyorum diye ona da çok dikkat etmedim. Neyse, şimdi hemen şu halıyla başlayalım. Ondan sonra koltuklarımızı yıkayalım. Sonra artık ne yaparsak evin bütün işleri herhalde bunlar son işlerde aklımda olan, bunlar da bitmiş oldu. Artık rutine dönebileceğim inşallah. Yani yerleşme süreci bitti gibi <laughs> görünse de hala bir şeyler yerine, rayına tam oturmuş değil. Hadi bakalım başlayalım.
Arkadaşlar buranın işi bitti sonunda. Şimdi buradan çıkıyorum. Hatta şuralar falan su iziydi. Onları da aldırdım. Yeni sildim burayı. Şu an zaten parlıyor. Kokusunu anlatmaya gerek yok. Çok iyi. Tyson Bey de orada görüyor musunuz? O da orayı hemen şey yaptı. Umarım ayakları temizdir oraya giderken. Çünkü daha halı falan ıslak. Ay sonunda bitirdim ama her şeyin yüzü güldü. Gerçekten buranın en büyük sorunu koltuklarmış. Şu Tyson'ı geçeyim alayım oradan da. Buranın kapısını da şu an çekemiyorum. Tyson'cığım onu orada yapmayacaksın anneciğim. Gel bakalım. Evet, burada şu atılacaklar var. Sprey mopu da şuraları silmek için kullanacağım. Halıların yüzü güldü. Bütün halıları yıkadım. Bura olsun, bura olsun. Şimdi bir çöplerimi çıkartmam lazım. Bu halı çok kötüydü. Diğer evde mutfaktaydı biliyorsunuz. Oradan da biraz lekeler vardı. Sonra Tyson'ın işleri falan filan derken yani evde bütün halıları yıkadım. Sadece oturma odasını yıkamadım. Ee, çöpleri dediğim gibi bir çıkarmam lazım. Dün pazardı. Almıyorlar pazar günleri. Bugün de makarna yiyeceğiz. Çünkü işler bu <laughs> saate kalınca başka yemek yapamadım.
Şimdi Nilhan da spagettiyi seviyor diye spagetti haşlıyorum. Azıcık e, yapışmasınlar diye yağ damlatıyorum içine. Bir de tuzunu koydum kaynadıktan sonra. E, salonun koltukları çok yordu. Çok iyi de kirlenmişler. Vallahi ama mis gibi kokuyor. Yani size anlatamam. Ev şu an mükemmel. Tam istediğim gibi. Ee, unutmadan şu çöplerin saati geçmeden onları da bir hemen çıkartayım. Banyoda da çöpler var. Onları da alayım. Ay bitti herhalde ya. Sonra da e, normal yarın böyle sil süpür haftalık temizliğimi yapacağım. Zaten halılar bugün süpürüldü, yıkandı bile. Şöyle bir üstünden tozları aldırırım. Herhalde yeterli olur diye düşünüyorum. Yemeği yedik. Şimdi sofrayı toparlayacağım. Zaten iki bulaşık var. Ee, Hakan yine yok. O da biraz sonra gelince yer. O yüzden böyle çok detaylı bir toparlama olmayacak. Yalnız aspiratörün üstü e, yağ damlacı olmuş. Onları silerim herhalde. Ee, burada da böyle e, çok fazla işim yok. Ay yoruldum ya. Koltuklar gerçekten yormuş yani. Ee, biraz önce yemekten sonra böyle bir beş dakika falan uzandım. Uzanınca insanın yorgunluğu çıkıyor. O şekilde gerçekten şu an çok yorgun olduğumu hissettim. Neyse bakalım ya, hayırlısı olsun. Temizlendi, en azından aklım olurca <laughs> yaptım, bitirdim, kurtuldum. Ee, bir de Nilhan'ın yorganını makineye atmıştım. Dün Nilhan'la uyuduk biz. O yüzden de e, geç kalktım. Gece hiç uyutmadı beni. Sonra böyle bir e, oraya sinmiş mi artık bilmiyorum ama Nilhan'ın yatağına biliyorsunuz Tyson sürekli e, koku bırakıyordu falan. Yorganında böyle bir koku hissettim dün gece. Ondan da uyuyamadım birazcık. Bugün de hemen kalkınca sabah yorganı makineye attım. Şimdi o geldi aklıma. Onu da bir asayım. Kapının üstüne attırıvereceğim ya da kurutmada da bir sürü çamaşır var. Ay Tyson beni çok yoruyor <laughs> gerçekten. Yani Tyson olmasa herhalde hiç işim olmayacak diyebilirim.
Evet. Akşamüstü e, size işte aspiratörü falan sileceğim dedikten sonra arkadaşım aradı. Size geleceğiz kahveye dedi. Ben de geçen gün kabak tatlısı yapmıştım. Yanına da çay demledim. Sonra kahve içtik. Onlar da pasta getirmiş sağ olsunlar. Beraber oturduk yedik. Çocuklar oyun oynadı falan filan. Bugün bayağı yorgun, yorgundum. Yani yoğun bir gündü benim için. Neyse, her yeri tertemiz yaptık. Bir e, şey kaldı. Kurutmadaki çamaşırlarım kaldı. Onları da inşallah yarın yaparım. E, pasta bulaşıkları biliyorsunuz kuruyunca çıkmıyor. Bulaşık makinem de doluydu. Ağzına burnuna onu çalıştırdım. Sonra bulaşıklarımı topladım. O işte bitirdik. Saat şu an on iki buçuğu geçti galiba. on iki buçuğu geçti, evet. Yani e, acayip yorgunum. Ders çalışmam da gerekiyor ama e, daha ona karar veremedim. Dinlensem de yarın sabahtan, çünkü bir işim kalmadığı için sabah mı çalışsam yoksa şimdi çalışsam da sabah başka işlere mi yoğunlaşsam bilemedim. Şu an onu düşünüyorum. Şimdi burada otururken şu planlayıcı geldi aklıma. Bunu ben A yüz birden almıştım. Çok heveslenip almıştım ama içine bir türlü yazı yazmak nasip olmadı. Yani e, bütün planlarımı güya buna yapacaktım ama sürekli şuraya yazıp şuradan <laughs> yapıyorum. Neyse, bundan sonra yazarım. Yani böyle hem anı biriktirmiş olmak istiyorum. Sadece planlama defteri değil de işte böyle istediğim şeyleri yazmayı seviyorum. Her sene yazarım zaten de böyle özel bir defter ilk defa aldım anlayacağınız. İçi de çok tatlı. İçini de göstereyim size. İçi de şöyle haftalık plan var. Ondan sonra böyle ayırmışlar. Ay, tutamıyorum da tek elimle. Burada not kısmı var. Şöyle göstereyim. Burası böyle unutmamamız gerekenler. Aylık plan var. Yani güzel bir defter aslında. Ama diyorum ya, daha bir türlü kullanamadım. Böyle anı defteri olarak da yapmak istiyorum. iki bin yirmi üçe girerken bunu kullanacaktım güya ama bir türlü elim ermedi. Bunu gözümün önüne çıkarayım. Ders defterlerimin yanında dursun ki <laughs> kullanabileyim. Bu arada görüntü ışık yetersiz olduğundan çok kötü. Çünkü üşeniyorum kamerayla video çekmeye. Bu aralar hep telefonumla çekiyorum. Telefona alışınca da kamera zor geliyor.
Neyse kameraya da artık dönerim. Onun bir ayarlarını yapmam lazım. Renk ayarlarını beğenmiyorum onun da. Çok koyu çıkıyor. Bu da böyle yetersiz ışıkta karıncalı gibi çekiyor işte şimdi olduğu gibi. Bir de ön kamerayı kullanıyorum böyle. Arka kamerada nereye tuttuğumu bilmiyorum çünkü. Neyse diğer kamerayı da inşallah hallederim. Hatta ben şimdi onun ayarlarına bir bakayım. Bugün ders çalışmak istemediğime karar <laughs> verdim. Çünkü gerçekten oturmaya halim yok. Belki böyle yattığım yerden birkaç video izlerim. Yani o şekilde artık ders çalışmayı hallederim diye düşünüyorum. Ay böyle bugün güzel bir gündü. Sabahtan yani bütün planladığım işleri yapabildim. Geç kalkmış olmama rağmen. Çünkü gerçekten bir buçukta falan uyandım. Sabah Nilhan'ı hazırladım falan. Sekiz buçukta onları gönderdim. Sonrasında dokuz buçuk gibi yattım. İşte bir buçuk gibi uyanmışım. Sonra kalktım kahvaltı, halı yıkamadır, şudur budur. Bütün evin halıları elimden geçti. Oturma odasını yıkamadım. Çünkü oturma odasını buraya taşımadan önce yıkatmaya vermiştim. Temizdi, rulo şeklinde kenarda duruyordu. Bir bu odanın halısı temizdi. Geri kalan hepsi elden geçti anlayacağınız, mis gibi de oldu. Ev şu buram buram e, deterjan <laughs> kokuyor. Gerçekten bu kokuyu çok seviyorum. Neyse artık e, bu videoyu burada kapatayım. Bugün video günümde onu da yükleyemedim. Ama yarın inşallah görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.